Herkese selamlar dostlar. Öncelikle Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Tekrardan bir eğitim videosu ve bir fırsat ile karşınızdayım. Bugün çok önemli olduğunu düşündüğümüz ve fırsat olarak değerlendirdiğimiz süreçlerin başında olduğumuz, yani early, erkenci olduğumuz düşündüğümüz bir projeyle sizlerle birlikteyim. Konumuz Pengu ve Abstract Chain. O zaman vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Öncelikle kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın dostlar. Teşekkürler. Aslında dostlar, öncelikle Pudgy Penguins'ten başlamak istiyorum sürece. Bildiğiniz gibi Pudgy Penguins aslında Ethereum ağı üzerinde bulunan bir N F T koleksiyonu. OpenSea N F T Marketplace üzerine baktığımda şu an yirmi beş Ethereum olarak görüntülemekteyim taban fiyatını. Yani bu da bizim için aslında kontrol sağladığımızda seksen iki bin dolar civarlarında gezmekte oluyor bu taban fiyatı. Yani bir Pudgy Penguins sahibi olabilmemiz için bu fiyatı ödememiz gerekiyor ayrıcalıklardan yararlanabilmemiz adına. Aslında Pudgy Penguins Igloo Inc dediğimiz, yani Igloo Company'nin bir koleksiyonudur dostlar. Ve bunu uzun süre öncesinde C E O'ları olan Luca satın aldı. Al-, satın alım sağladığından beri aslında Pudgy Penguins'in tüm boğası orada başladı diyebiliriz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide çok cüzi miktarlardayken bir yükselişle durmaksızın zaten otuz beş Ethereum'lara kadar bir A T H gördük. Peki neden böyle bir, bir A T H oldu? Pudgy Penguins tokenize haberi sunuldu ve tokenize olması için bir airdrop sürecine girildiğini, bir planlama olduğu belirtildi. Bu süreçte yaklaşık sekiz Ethereum'lardan bir anda otuz beş Ethereum'lara kadar bir fiyat bandı çıkışı sağlandı. Ortalama airdrop süreçleriyle birlikte sadece bir N F T hold eden, yani sadece bir N F T bir Pudgy Penguins tutan kullanıcısına Pudgy Penguins bir milyon adet Pengu drop atmış oldu. Bu da tabii ki de piyasa değerinde ortalama elli bin dolar altmış bin dolar gibi bir meblağ etmiş oldu. Yani direkt olarak aslında burada Penguin'in zaten maliyetini çıkarmış oldular. Belki de daha fazla kazanç elde edilmiş oldu dostlar. Hem kendi kullanıcısına, yani N F T holderlarına airdrop yaparken birçok chain'de değerli buldukları koleksiyonlar aslında burada bir işbirliği yaparak unique kullanıcıların hepsini toplamış oldular ve burada çoğu koleksiyonlara bir airdrop yapıldı. Ortalama beş yüz dolar, bin dolar, iki bin dolar gibi bir meblağ da bu koleksiyondaki tutucular aslında hak kazanmış oldu. Bu da çok güzel bir reklam stratejisi diyebiliriz aslında Igloo için, yani Pudgy için. O zaman bir kontrol edelim hem de beraber. Abstract Chain Discord kanalında bu rollerin alınması gerekiyordu ve Elite Chat rolü için, yani airdrop claim edebilmemiz için Elite Chat rolüne ihtiyacımız vardı. Bu Elite Chat rolü de aslında gördüğümüz gibi bu N F T'lerin holderlarının talep edebildiği bir airdrop süreciydi dostlar. Listeye eklenmemiş görüntülediğim bir Madless var bir de Solana ekosisteminin en iyi N F T'lerinden biri olan Madless de buraya sonradan eklenmiş oldu ve Pengu için airdrop hakkından yararlanabildi dostlar. Buradan devam ediyorum ve Pudgy Penguins'e geliyorum. Pudgy Penguins aslında bu süreçte tabii ki de sadece bir dijital para varlığı olarak değil ya da bir dijital N F T token'ı olarak sıralandırılacak bir şirket değildir. Çünkü üç yüz bin adetin üzerinde Walmart'larda peluş oyuncakları bulunan gerçek kazanımları da vardır aslında. Yani bu diyebileceğimiz gibi birçok alanda aslında gelir elde edebilen bir şirket diyebiliriz tabii ki de.
C E O'muz Luca tabii ki de çok çalışkan bir adam ve aslında sadece bir N F T koleksiyonuyla kalmayıp Walmart'larda oyuncak peluşlar satımını gerçekleştirerek I P'sini ve dağılım alanını daha çok genişleten bir firma diyebiliriz. Bu kadar işin üzerine tabii ki de bir ağ çıkmaması zaten e, olanak dışıydı ve sonrasında bir Abstract Chain inşa edilmeye başlandı. Abstract Chain'in de mainnet'i yakın zamanda iki bin yirmi beş tarihleri içerisinde zaten geleceğini duyurmuş oldular. Yakın zamanda zaten mainnet geldiği zaman burada birçok işlem yapacağız ve tekrardan airdroplardan hak kazanmaya çalışacağız dostlar. Ve çok güzel gelirler tekrardan elde edeceğimizi biliyorum. Çünkü Luca'nın bir kuralı vardır. Beni desteklersen ben de seni desteklerim diyerekten bir kural vardır ve bu kurala her zaman Luca uymuştur dostlar. Bundan dolayı çok güzel gelirler elde edeceğimizi düşünüyoruz. Abstract Chain'de gelecek airdroplardan yararlanmak için de aslında burada bir taktiğimiz var, burada bir stratejimiz var. Peki nedir bu strateji? Şu şekilde dostlar. Yakın zaman içerisinde Pudgy Penguins'in kendi Discord'u üzerinden anons yayınlandı ve bu anonsun içerisinde şu şekilde bir bildiri var dostlar. sekiz yüz seksen sekiz bin adet ya da iki yüz elli bin adet. Yani minimum ve maksimum bir token talebimiz var. Minimum iki yüz elli bin adet Pengu ya da sekiz yüz seksen sekiz bin adet Pengu satın alıp tutabilirsek cüzdanımızda, herhangi bir Web üç cüzdanımız olabilir. Bu Backpack ya da Phantom. Bu cüzdanımızı direkt Pudgy Penguins Discord'una bağlarsak burada bir rol alıyoruz ve bu Pengu Holders olarak geçiyor. Bu rolün adı. Bu rolü alıp dostlar köşeye çekilmemiz lazım. Çünkü yeni gelecek Abstract Chain'deki airdroplardan bu şekilde mutlaka yararlanmalıyız ya da gelecek çekilişlerden mutlaka bu şekilde yararlanmalıyız. Çünkü Abstract Chain üzerinde şu an sayısız N F T'ler launch edilmeye başladı ve şu an N F T hype'ı Abstract Chain başlatacağını düşünüyoruz biz dostlar. Çünkü Abstract Chain üzerinde birçok N F T şu an zaten hype yapmaya başladı ve O T C fiyatları gerçekten yüksek fiyatlara gelmeye başladı bile. Bundan dolayı hype trendi ne zaman oluşursa bu hype trendini daha öncesinde bizim atlamamız gerekecektir. Bu şekilde bir imkanımız varsa iki yüz elli bin adet alarak ya da sekiz yüz seksen sekiz bin adet alarak Pudgy Penguins Discord'undan rolümüzü alıp köşeyi çekilerek airdrop'umuz için işlemlerimize başlamamız gerekecektir. Pengu'nun önü şu an çok açık. Çünkü rakip firmalara baktığımız zaman minimum on milyar dolar, yirmi milyar dolar ya da otuz milyar dolar market cap'lere sahipler. Bu da tabii ki Pengu'nun şu an başlangıç olduğunu gösterebilir. Çünkü Pengu şu an hiçbir kullanım alanına sahip değil. Buradaki süreçte Pengu'nun geleceğini biz öngörmemiz gerekiyor dostlar. Onun dışında arkadaşlar size Luca'nın önemli bir tweetini göstermek istiyorum. Pengu'nun nereye gideceğini ya da bu şirketin nereye varacağını sizlere göstermek isterim. İyi senaryo gerçekleşirse ve Bitcoin gerçekten bu fiyat paritesine izin verirse akıl almaz şeyler olacak. Pengu çok güzel hikayeler yazmaya devam edecek. Çünkü burada Luca kendisi direkt olarak bir spoiler vermiş ve demiş ki şu an kripto dünyası üzerinde en iyi oyunu düzenliyoruz ve burada birinci olacağını düşündükleri bir oyun var ve bütün kripto camiası bu oyunu oynayacağını söylüyor. Yani düşünün arkadaşlar, bir şirket var, batacakken satın alınıyor. Satın alındıktan sonrasında Walmart'larda peluş oyuncaklar üç yüz bin adetin üzerinde satılıyor ve üstüne bir airdrop süreci başlıyor. Airdrop süreci başlarken ekosistemdeki çoğu N F T holderlarına bir airdrop yapıyor ve fiyat hiçbir şekilde dumplanmadan devam ederken bir oyun tasarlanıyor dostlar ve bu oyun tasarlanırken en iyi oyunu olacağını ve kripto camiasındaki herkes bunu oynayacağını söylüyor. Bunlarla birlikte kalmayıp bu kadar gelişimin inşanın üstüne bir Abstract Chain adında bir ağ yapılıyor dostlar. Bundan dolayı yatırımlarınızı tabii ki bu şekilde detaylı bir araştırma üzerine sizler de takibini sağlayabilirsiniz. Tabii ki de bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Lakin bir trend başlayacaksa bu şekilde takip ederek o trendi önceden yakalamamız gerekiyor dostlar.
Videomuz buraya kadardı dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Teşekkürler.